Bu sefer maliyetimiz 200 bin lira değerli arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Aha, at kafası geldi. <laughs> Sever misiniz abim The Link? <laughs> Bayıların burada 4 yazdığına bakmayın. 20 bin lira maliyetimiz var bu oyun için. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Buradaki bahis miktarının satın alım yaparken yarısı kadarı gidiyor. Bilginiz olsun. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızdayım, unutmayın. Ama net söylüyorum, sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu söylemek istiyorum abim. <laughs> Abim sever misin The Link? <laughs> Zalimin oğlu. Ama white atmaya başladı, enteresan. Alt spinimiz daha var. Bir uzatma daha olsa olurdu ama olmadı. Bir daha değdirdim white'ı. Nereye, ne yaptın sen? Gaz! Ayşo yapacağın işi seveyim Ayşo. <laughs> Bir de bunu yapaydık. Sıkıntılı, yine problemli başladık değerli arkadaşlarım. Olsun. Devamında bakacağız bakalım. Daha ilk oyunumuz, moral bozmuyoruz. 10 adet oyunumuz var. Yüksek maliyetimiz var ama devam değerli arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Üzülecek şekilde de bu sefer bunu deneyelim ya. Üzülecek şekilde de bu oyunları oynamayın. Dünkü bonus hunt'ı hatırlıyorsunuzdur zaten yakından takip eden değerli dostlar. Onun devamı olarak yine yeni ve yakın zamanda çıkmış slot oyunlar arasında sadece dünkü oyun olarak şu oyun var. Bunda da yüksek potansiyel görüyorum. Belki bir öttürür falan dedim şöyle geçerken değerli arkadaşlarım. Hayırlısı be gülüm. Varsa kaderde emcüklenmek, <laughs> ne yarar üzülmek diyerekten düştük yollara değerli arkadaşlarım. Bir tane white geldi. Çok güzel oldu. Çok muazzam oldu. Ufak da yapıştırdık hatta. Bir tane daha white gelirse buralar karışabilir derken değerli arkadaşlarım vaziyetleri alın. <laughs> Vaziyetleri alın değerli dostlarım. Nice bebeğim. Alo. <laughs> Yanıyorum abim. <laughs> Kurdum çadırı kam. Gaz. <laughs> Güzel. Maliyeti net çıkartacağız da. Şöyle biraz daha yapıştırmalı bir şey yok mu ya? Şöyle güzel bir sembol niye gelmiyor değerli arkadaşlarım? Tam maliyet net çıkacak, onu anladık. Haydi kop. <laughs> Yalama ekibi abim, çek kılıç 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 kılıç. Var ya, çok zayıf oldu ya. Ya şu sembollerden gelmedi ya. Aynen. Biraz daha iyi. Yapıştır bakayım şöyle, en azından ilk oyunun zararını biraz çıkartalım. Yok mu son dakika congomuz? Ya şu arılardan atmadı bir türlü değerli arkadaşlar. Neyse, buna şükür. Sıkışan bir şey var mıdır? Yoktur herhalde. Bir sonraki oyunda görüşelim. Bir sonraki oyunumuz Jewel Rush değerli arkadaşlarım. Şöyle sesini kısa, kulak zarı önemli. <laughs> Değil mi abi? <laughs> Attık kulakları. Haydi turtle'larım. Come! Bu oyunu da ilk defa oynuyorum herhalde. Bakalım sıkışan bir şey var mı yok mu? Nasıl bir oyun pek bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Şu ana kadar gelen giden yok. Tuttuk gibi. Nereden bulduk bu oyunu ya? İşte bu yeni slot oyunların bazılarını hiç sevmiyorum yani. Böyle abuk subuk hareketler yapıyor değerli arkadaşlar. Bu mudur yani bunun hakkı ya?
Lan oyun bitti ya. Ha, böyle bir şeyler yapıyormuş zalimin çocuğu ama oyun bitti değerli arkadaşlar. Neye yarar derken ano <laughs> birden hartlaştı. <laughs> Birden hartlaştı. Tırmanacağım galiba. Tutun merdiveni. Çekin. Çekin merdiveni değerli dostlarım. Yok mu bunun devamı acaba? Kadar zayıf bitirme be. Neyse en azından sıfırla gönderecek falan diye düşünmüştüm. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Bir comeback arayalım. Bakalım araya sıkışan bir şey var mı? Bonus olabilir. Farklı bir şey olabilir. Güzel bir ara ödeme olabilir. Belli olmaz değerli arkadaşlarım sağa sola. Şöyle ecük deneyek. <laughs> Şöyle ecük öttürmeye çalışacak. Vallahi gelmedi be. Bir on daha deneyelim. Aşağıda bağlı güzel. Hocam acaba böyle çarpanlı ara ödeme atabiliyor mu değerli arkadaşlarım? Yapıyordur ya, niye yapmaz? Diye düşünüyorum. Var mı aramızda güzel kazanç sağlayan bu oyundan? Değerli yorumlarınızı da bekliyorum değerli arkadaşlarım. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bonus huntları hızlandırdık artık. Çünkü çok oyun önerisi geliyor. Canlı yayınlarda olsun. Normal Telegram'da olsun. O yüzden zaman zaman artık hatta haftada 3-4 şekilde bonus hunt yapmaya da çalışacağım değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi bir like'larınızı bekliyorum abim. <laughs> Çekin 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 çekin. Go! Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Kaçıncı oyundayız? Dördüncü oyundayız. Bence free spinler alalım ya. Hiç bahis olayına girmeyelim. Tutmayalım değerli arkadaşlarım. En azından verirse verir ya. Yine böyle. Yine bu oyunda da güzel kazançlar sağlayan arkadaşlar görüyorum değerli arkadaşlarım. Kendim ilk defa oynuyorum herhalde bu oyunu. Yanlışım olmasın. Bakalım neler olacak, yanacak buralar değerli arkadaşlarım. Hard satın alımlar yaptık bugün. Heyecan dorukta değerli dostlarım. Ama <laughs> tuttuk. Vallahi bilsem şey yapardım ya. En azından bilsem bahis alırdım değerli arkadaşlarım. Bahis içinde bahis alırdım. Koyduk Kamil'im. 3x'e çıktık. Böyle biraz böyle niye totçu sallayan sütçü beygir gibi geziyorsun yine sen ya burada. Fena değil. Şu kılıçları bağlar mı değerli arkadaşlarım? Ağları bağladı güzel. Bir kılıç, bir kılıç, bir kılıç. Başka şey olabilir. Kılıçlar da geldi. <laughs> Başka var mı? Zalimin oğlu. İbrahim giydin mi cicişini? Nice bebeğim. Sıkıntılı devam ediyoruz değerli arkadaşlar bu arada. Maliyet altında devam ediyoruz. O yüzden problem var. Bonus şu an hiç iyi gitmiyor özetle. Bir de direkt bakalım son dakika. Var mıdır burada sıkışan bir şey bakalım mı? Dün kurtardık son dakika ama bugün sanki Bugün sanki hard bir zarar yazacağız gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Hayırlısı. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? Varsa kaderde emcüklenmek, <laughs> ne yarar üzülmek diyerekten. Aha. Ne olacak şimdi? Güzel bir yapıştırma yok mu? Tamam, onları da bağladı. <laughs> Ara demeye bakın değerli arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın hele ya. Nasıl yakaladık ama. Çok tatlı oldu be. <laughs> Ah bir bonusa girse. Vallahi satın alımdan böyle para kazanamadık ya. Çok enteresan oldu değil mi? Deneyelim bir onda. Hadi deneyelim. Bir comeback istiyorum. En azından maliyetimizi çıkartalım diyorum. Ama zor. O zaman değerli dostlarım, bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Hangi oyundayız? Oha, kulak zarı. <laughs> Kulak zarı gidiyor. Aha, free spin geldi. Ne oldu değerli arkadaşlarım? Ne oluyor? Çok da bilmiyorum bu oyunu ama. <laughs> Bir şeyler oluyor, artı 5 spin kazandık. Şöyle bakıyorum değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Ha, ekstra free spin yakaladık. Anladım. Oyun içinde bir şey yakaladık ama burada da maliyeti sanki. Sanki maliyeti burada da çıkartamayacağız değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın ya. Hiç ödemedik köpek. Neyse. Ha, bu da bitti ama. Yo. Bitti. Nereden buldum ben bugün bu oyunları değerli arkadaşlar? Bir comeback olabilir mi? Bir deneyelim bakalım. Ben bunu sevdiğimin. Göz! Ha, onu çıkarmamız lazım piyasaya. Oradan free spin falan yakalıyoruz falan. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, yukarıda gelen semboller var. Bir onu daha deneyelim o zaman. İşte ya bu oyunları satın alım yaptık ama çok da mantıklı değil sanki ya birçoğunda satın alım yapmak gibi duruyor. Zaten bundan devamlı bahsediyorum. Özellikle yeni slot oyunlarının biraz ekmek düşmanı olduğunu ben düşünüyorum zaten değerli arkadaşlarım. Bir ondan deneyelim bakalım şansımıza. <laughs> Biraz emcüklendik ama. Emcüklendik ama. Şuraya bakın ya. Ayıp ya. Ayıp oğlum, bir tane geleydin ya. Kaç oyunumuz kaldı değerli arkadaşlarım? Şöyle bakıyorum. Hala 5 oyunumuz var. Evet, biraz maliyetin altındayız. Denesek mi bir onda? Olan oldu zaten değerli arkadaşlarım. Güzel oldu. 5x yakaladık. Muazzam oldu. Devamında neler olacak? Bir free spin yakalarsak muazzam olur. Tadından kaymağından yenmez. 2x daha geldi. Free spin istiyorum. Aha. <laughs> Cıf cıf. Cıf cıf. Nice bebeğim. Vallahi değerli arkadaşlarım, burada sanki satın alım yapmak çok mantıklı değilmiş ya, gördüğünüz gibi. 8 lira ara ödeme aldık. Çok iyiymiş ya. Vallahi ara ödemesi çok iyiymiş değerli arkadaşlarım. Bu Kamil geldi.
Biraz daha kovalayalım burayı. Güzel arademe aldık. Hatta biraz daha riskin dozunu şöyle arttıralım. Art! <laughs> Arttırak. <laughs> Arttırdım abi. Kap! Mını. Haydi komşu. Var ya bir de bonusa girsek çok güzel olacak ama. Deneyelim biraz daha değerli dostlarım. Şöyle bir on daha yapalım. Lan oyundan satın alım yaptık, bu kadar para kazanamadık az önce. Fark ettiniz değil mi? Son bir on daha deneyelim. Bir görelim bakalım. Su kuşan var mı? Yolunu kaybeden. Şaşıran. Şey gelmiyor ya. White sembolü gelmez oldu değerli dostlarım. Geri yedik ama. Bir şey hissediyorum ama kabaran bir şey mi? <laughs> Normal bir şey mi? Bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Oğlum bu niye terse gidiyor ya? Biri bu tarafa gidiyor, biri terse gidiyor değerli arkadaşlarım o sembollerin. Deneyelim bakalım bir onda. Bu son 10 spinin parasını çıkardık zaten gördüğünüz gibi. Heyecan dorukta değerli arkadaşlarım. Çok iyi gitmiyoruz. Kötü başladık. Bonus hunt devam ediyor aynı zamanda. Biraz emcüklemeye çalışıyorum ama bir tık daha arttırdım. Bakalım. Nereye terse gidiyorsun ya? Of. Yedik o ara ödemeyi değerli arkadaşlarım. Bir sonraki oyunda görüşelim değerli dostlarım. 6. oyundayız değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Haydi Cenabettin. Bastık bakalım, döndürelim ne gelecek şansına değerli arkadaşlarım. <laughs> Heyecanlanıyorum. Abim heyecanlanıyorum abim. Evet, gitti 10 spin geldi. 3x geldi. 3x tarafı biraz iyi değerli dostlarım. Bakalım neler olacak heyecan dorukta. Var mı aramızda bu oyunu bilen ama bayağı var bence. Çok video geliyor bu oyundan değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın yani. Şuradaki fiyat paralara bakın. Bak 8'den gelirse 300 bin. 7 tane razıyım ben ya. Haydi zalimin oğlu. Bak mını. Burada bir şeyler oluyor. Böyle bu yengeçler geliyor. Ticket'lar geliyor yani. Ticket'lardan sonra böyle ekranda ekstra bir şeyler dönüyor filan. Kaç tane geldi? 4 tane geldi. Bir de yedirdik değerli dostlarım. Yok mu acaba son dakika congosu, onu düşünüyorum ama. <laughs> Ama <laughs> tuttuk gibi şokun. Aha bahsettiğim buydu değerli arkadaşlarım. Bu geldiği zaman ekran tekrardan dönüyor. Bir şeyler oluyor falan filan. Ne oldu şimdi? Uzatma mı geldi?
Yok. Bir şey anlamadım ya bu işten. Yine 10 geldi. Ha, az önce gelen şeyin devamı herhalde bu. Anladım, tamam. Tamam. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Ben de diyorum niye böyle oldu? Çok çok hakim değilim boyuna, Zavadak diye beni çarptı. Abi. <laughs> Abi. The link. <laughs> Bireten like'larınızı bekliyorum. Heyecan dorukta videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızda olduğumu unutmayın değerli arkadaşlar. Ama gelmiyor ya. Bu ne ya böyle? Aha. Yine öyle bir respin olacak. Uzatır mı? Bir görelim bakalım değerli dostlarım. Uzatmadı tabii ki. Bir cacık olmadı. Yalandan terrane. 5 tane geldi. 6000 güzel. <laughs> Vaymaklı. Vaymaklı. <laughs> Nice bebeğim. Hiç çok da indir değerli arkadaşlarım. Biraz daha çok daha yolluk almaz. Aha. Bir tane daha gelmedi mi? Kapmını. <laughs> Yapıştır bakayım. Oh. Şıkkır şıkkır. Sensational hesap. Bam bam. <laughs> Bu zalimin böyle ödeme yapacağı aklıma gelmiyor değerli arkadaşlarım. Vallahi tuttuk diye düşünürken biraz toparladık kasayı, güzel oldu. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Bir sonraki oyuna. Sesini kısak da şöyle. Ya öyle bir şey ki. Bazen hiç aklınıza gelmeyecek oyunlardan farklı kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Bu sembol pek hoşuma gitmedi ama olsun değerli arkadaşlarım. Daha fazla gelme olasılığı falan var bildiğiniz gibi. Bakalım nasıl bir öttürmasyon yapacak. <laughs> Vay da abim. Yok, sıkıntılı başladık yine. Niye hiçbir şey gelmiyorsun ya? Bir değdireyim bakayım. Bir daha değdireyim. Bu oyunu bir daha oynar mıyım? <laughs> Böyle bitirirse hayatta oynamam değerli arkadaşlarım. Şuna bakın ya. Sever misin? Zaba mı koyarsın? Şimdi mi halledersin ya? Bir sürü para verdik buna. Ayıp ya. Bir comeback olur mu? Bir görek bakayım. <laughs> Bir görek bir comeback filan. Vallahi var ya. Çok kötü oldu değerli arkadaşlar.
Biraz zorlayalım şu an değerli dostlarım. Sıkıntı yaşıyoruz gördüğünüz gibi. Bakalım kaç tane gelecek bu sembolden. Güzel güzel güzel. Come come come. <laughs> Mına. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Köpek seni oğlum, satın alım yaptık. Böyle bir şey kazanamadık ya. Bu nasıl bir oluyor? Ben vallahi anlamıyorum değerli arkadaşlar. İşte o yüzden tekrar söylüyorum aynı söylemek istediğim az önce. Yani bu yeni slot oyunlarında sanki satın alma olayları çok da <laughs> mantıklı değil gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Hangi sembol geldi? Ah, edemedik hiç ya. Devam gelmez mi acaba? Şöyle çılgın bir yapıştırma. Böyle çılgın bir ses. Böyle hard. Böyle sesli. Yok mu acaba değerli dostlarım? Son. <laughs> Son dediğime bakmayın. Yine deliriyor. Son 10 yapıyoruz, gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Acaba diyorum sıkışan bir şey var mıdır? İnatla, inatla zorluyorum değerli dostlarım gördüğünüz gibi. Acaba diyorum sıkışan bir şey var mıdır? İnat ettim. Kızdırdı beni. Kom! Mını. Bu son 10 spin iyiydi. Bir tane daha deneyelim. Vay zalimin oğlu. Ah bonusa girsen var ya. Bir 10 daha değerli arkadaşlar, inat ettim. Zorluyorum. Zorlamaya devam ediyorum. Haydi komşu. Aşkım. Kız. Ah ulan bir table işi yapamadık ya. K sembolü yok. Oha John. Ah ulan. Hiç ödemedi ama değerli dostlarım ya. Vallahi aldığım zarar ödemeyi de yedik herhalde. Net yedik yani. Çok zorladım ya. Bir sonraki oyunda görüşelim. Son üç değerli arkadaşlarım. Bayağı problemliyiz. Hayırlısı. <laughs> Emcüklendik gibi. <laughs> Emcüklendik gibi. Varsa kaderde biliyorsunuz. İnşallah acil böyle bir white gelir de biraz keyfimiz, biraz neşemiz yerine gelir. Biliyorsunuz. Çok tehlikeli bir oyun değerli arkadaşlarım bu ama sıfırda da bitirebilir. O yüzden şaşırmayın. <laughs> Ben alıştım. Vallahi sıfırda bitirecek herhalde. Şaşırmayın değerli arkadaşlar.
Şuna bakın hele ya. Ya tam bir köpek ya. Tam bir köpek bu oyun ya. Ah, bugün kötü oldu değerli arkadaşlar. Şöyle bir 10 spin. Hatta 20 deneyelim. Olan oldu zaten. Şuraya bakın ya. Orada white gelmedi. Burada white geldi ya. Koca 10 tane spinde white gelmedi. İlk spinde white yakaladık değerli arkadaşlarım. Bir 10 daha deneyelim. Olan oldu. <laughs> Tuttuk. Girmez değil mi bonusa? Son. Bir sonraki oyunda değerli arkadaşlarım. Bir sonraki oyunda değerli dostlarım. Lan bir 10 daha deneyeyim ya. Vallahi var ya. İçimde kaldı değerli arkadaşlarım. Sıkışan bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. <laughs> Abim düşünüyorum. Abim the link var mı? The link. <laughs> Abim. Vallahi güzel bir ödeme aldık. Biraz daha zorlasak mı? Bir bonusa girsek. Bir de şöyle bir ödese. Bir 10 daha deneyelim şöyle müsaadenizle değerli arkadaşlarım. Gelmedi be zalimin oğlu. Şöyle bir beleş konduramadık ya. Enseden şunu tutamadım ya. Kaçıyor. <laughs> Kom diyorum gidiyor. Son. Bir sonraki oyunda görüşelim. Sondan bir önceki oyundayız değerli arkadaşlarım. Kötü gidişata dur diyemedik. Bakalım sonunda neler olacak. <laughs> Bu zalimin kızı öder mi? Pek zannetmiyorum ama çok önerilen oyunlardan biri olduğu için yine bir deneyelim dedim değerli arkadaşlarım. Güzel, oradan bu geldi. Okey. Muazzam, muhteşem bir çarpan gelsin artık. Tam zamanı. Senin yapacağın Victor'unu seveyim senin ya. <laughs> Senin yapacağın işi seveyim ya. Kız! Hadi yap bak şu table işini. Kap! Mını. Hala çarpan yok değerli dostlarım. Ayarım kaçtı ya. Vallahi bugün ayarım kaçtı ya.
Power'ını sevdim bak. Daha yeni 4 çarpan atıyor. Fuat bu çok iyi. Oradan bir şeyler geldi mi? Oradan ne lazım?
Relentless power.
Ne vereyim abime? <laughs> Ne vereyim abime?
Knowledge is power.
Kap! Bunlar senin. Güzel. En azından bir kazanç gördük değerli arkadaşlarım. En azından bir çarpanımız var. En azından bir şansımız var değerli dostlarım. Belli olmaz bu işler. Scatter gelir, uzatma gelir, farklı bir şey olur böyle. <laughs> Yapıştırırız belki. Son iki. Yok mu sıkışan falan bir şey buraya? Comeback var mı? Comeback diye diye kasayla yedik zaten değerli arkadaşlarım.
Knowledge is power.
Comeback'ini seveyim ya. Bu comeback işi nereden çıktı ya?
Relentless power. Focused and victorious.
Focus. <laughs> Focus diyor. <laughs> Tutuşa focus diyor. Yani tutuşa <laughs> odaklan diyor. <laughs> Tut işe. <laughs> Tut işini sevdiğim.
Wisdom is victory. Relentless power.
Bu da enteresan bir oyun. Değerli arkadaşlarım. Son oyunumuza geçelim bakalım.
Wisdom is victory. Focused and victorious.
Son oyunumuza yavaştan.
Relentless power. Wisdom is victory. Wisdom is victory. Relentless power. Victory favors the brave. Focused and victorious.
Buradan bir şey olmaz değil mi daha?
Victory favors the brave.
Bir sonraki son oyunumuzda görüşelim. Geldik son oyunumuza değerli arkadaşlarım. Bakalım. Bakalım neler olacak. Bu oyunda para ödeyeceğini düşünmüyorum ya. <laughs> Aldık işte, ne yapak. Hayırlısı. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? Varsa kaderde eğimcüklenmek, <laughs> ne yarar üzülmek diyerekten değerli arkadaşlarım. Bu nasıl bir şey ya böyle? Açılıyor mu acaba? Kıvama mı geldi bu? <laughs> Bir öttürecek mi acaba değerli arkadaşlarım? Aha. Nice bebeğim. Aynen zalim. Kaç filmimiz var değerli arkadaşlarım? Orada.
Bu ne ödedi? <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Olsun. Yapıştırma yapıştırmadır. İyisi kötüsü olur mu yapıştırmanın? <laughs> Yapıştırmanın iyisi kötüsü olur mu? Bir sürü spinimiz var bu arada değerli arkadaşlarım. Yok mu 5x falan almamız buradan? Böyle enteresan bir oyuna benziyor. Yok mu buradan 5x falan almamız değerli arkadaşlarım? Şöyle 100 bin lira alsak var ya. Tadından kaymandan yenmez. En azından. En azından. Ulan umutlandım biraz ya. Lan bu oyunun para ödeyeceği hiç aklıma gelmezdi ya. <laughs> Nice nice nice. Come come. <laughs> Come come, kurdum çadırı gel. He, bu respin gibi oluyor. Spinden düşmüyor. Anladım değerli arkadaşlar. Ulan 500x dedik, bir şey dedik. Yine bozuldu ya zalimin oğlu. Uzatma mı? Bir uzatma var ya. Çok tatlı olur değerli arkadaşlar. Göstermelik mi yapıyor ya? Ne yapacağın işi seveyim. Neyse. Şöyle bakalım kasamıza ne kadar. Kasanın aşağı yukarı yarısını kaybettik değerli arkadaşlarım. Bir Sweet Bonanza yapalım. Günü bitirelim. Orada görüşelim. Geldik son oyunumuza. Dün de bak böyle kurtarmıştık değerli arkadaşlarım. Orada da şöyle bir hart yapalım. Varsa kaderde emcüklenmek, <laughs> ne yarar üzülmek diyerekten son bir böyle çılgın bir vuruş yaptım. Vurgun böyle vuruş, vurgun istiyorum. Vuruş yaptım. <laughs> Şöyle bir 300x olur, 400x olur. Muazzam olur, muhteşem olur değerli arkadaşlarım ama pek düşünmüyorum. Yine de içimizde kalmasına yapıştırdım. Belki dün de biliyorsunuz böyle umutsuz bir anda gelmiştik böyle Zavodak diye beni çarptı abim. <laughs> Abim Zavodak diye beni çarptı. Yok mu bir 50x şuraya? Ulan çarpan bile atmadın ya. Ben şimdi hastalanacağım. Gideceğim bir tane daha satın alım yapacağım falan filan. İnşallah benim yerime sizler kazanırsınız. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızdayım. Dediğim gibi ben şimdi hastalanacağım. Bir tane daha yapıştıracağım değerli arkadaşlarım. Gitti lahmacun fırını. <laughs> Tabii çarptı beni. Zavodak. <laughs> Kamını. Yok mu bir güzellik daha? Aşkım. <laughs> Suya attım bir taş. Çıkardı bir ses. Aşk aşk. Seni görünce gözümden geliyor yaş. Şuraya bak. Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Denedik. Daha fazla zarar yazdık. Gördüğünüz gibi. Sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız.